Bismillahirrahmanirrahim.
Mustafa ne işin var senin burada?
Kumandamı kaybettim.
Çık dışarı hemen, çık dışarı.
Çıkamıyorum, kapı kilitli.
Nasıl kapı kilitli ya? Ne kumandası, ne saçmalıyorsun? Çık dışarı hemen.
Kilitlemişsin kapıyı.
Nasıl kilitlemişim ya? Nasıl kilitlemişim?
Mustafa! Mustafa! Mustafa burada mısın? Mustafa orada mısın dedim. Aç kapıyı.
Anahtar hep üstündeydi.
Ya bu kapı neden kilitli? Mustafa sana diyorum. Mustafa!
Delireceğim. Delireceğim. Nerede bu anahtar? Nerede ya?
Mustafa! Aç şu kapıyı.
Nilay ne oluyor?
Mustafa ile beni işim işiriyor. Ne olacak? Aç şu kapıyı.
Saçmalama canım, olur mu öyle şey? Nilay.
Dur be. Aç. Aç dedim.
Ha, çekil, çekil oradan, çekil. Çekil.
Mustafa aç. Açın şu kapıyı. Aç diyorum Mustafa. Allah sizin belanızı versin.
Nilay bak.
Kes sesini kes. Kes. Mustafa sana da yazıklar olsun. Allah senin belanı versin.
Nilay bir şey olmadı.
Meri beni odaya kilitledi.
Bu yerler, bu insanlar bana yabancı, biliyorsun. Sana saklandı ruhum, beni bırakma ne olursun. Bize karşı dursalar da, kalbimize vursalar da, iftira atsalar da, yanında dursun kalbim.